Merhaba, benim ismim Mehmet. 2021 yılında YKS sınavına girdim. İstediğim sıralamayı yapamadım. O yüzden sınava tekrar girme kararı aldım. İşte bu süreçte dershaneye gitmek pek istemiyordum. Evde daha verimli olacağını düşünüyordum. Ailem dershaneye gitmem konusunda ısrarcı oldu. Ben sadece deneme paketlerine gitmek istiyordum. Dershane gezdik. Yani aklımda dershanelerle alakalı pek bir fikir yoktu. Hepsini gezdik, fikir aldıktan sonra fen bilimlerinin deneme paketine yazılmaya karar vermiştim. Sonra normal dershanesine yazılmaya karar verdim. İyi ki de yazılmışım, pişman değilim. Fen bilimleri sizi belli bir düzene sokuyor. Durmadan deneme çalışma kağıdı veriyor. Belli bir düzene giriyorsunuz. Sizi boş bırakmıyor, sıkıyor. O yüzden o şeyin farkına varıyorsunuz. Yani başıboş kalmıyorsunuz. Onun dışında hocaları olsun, çalışanları olsun hepsi iyi birikimli kişiler. Ben geldiğim için mutluyum. Bir daha gelir miydim? Gelirdim. Teşekkür ederim.